Arkadaşlar merhabalar. Bu dersimizde benzerlikten bahsedeceğiz. Geçen dersimizde eş üçgenlerden bahsettik. Yani eşlikten bahsettik arkadaşlar. Burada benzerlikten bahsedeceğiz. Aralarında ne gibi bir fark var? Aslında şöyle mantık olarak tamamen aynı. Nasıl aynı? Eş üçgenlerde arkadaşlar benzerlik oranı birdi. Birbirlerinin aynısı olduğundan dolayı arkadaşlar iki tane üçgen. O yüzden benzerlik oranı neydi? birdi. Bunda ne olacak? Belli işte kenarlar, bütün kenarlar aynı oranda küçültülecek veya aynı oranda büyüyecek. Bu neyi getiriyor arkadaşlar? Bu ne sonucunu doğuruyor? Benzerlik oranı bir değil de birden farklı olduğu durumları inceleyeceğiz. Tamam mı? Yoksa eşlikte de aslında benzerlik yaptık. Orada sadece tek fark benzerlik oranı birdi. Burada birin e, haricindeki durumları inceleyeceğiz arkadaşlar. Okuyalım tanımımızı. Bir üçgenin tüm kenarlarının aynı oranda büyütülmesi veya küçültülmesiyle elde edilen üçgen ile ilk üçgene benzer üçgen üçgenler denir. Benzer üçgenlerin açıları aynı ve kenar uzunlukları arasındaki oranlar eşittir arkadaşlar. Bunu zaten eşlik konusundan da biliyoruz. Değil mi? Bakın iki tane üçgen var arkadaşlar. Dolayısıyla bu üçgenler benzer olsun. Benzerlik e, oranı da ne olsun arkadaşlar? Her zaman bir olmak zorunda değil ya. O yüzden benzerlik yani K sabitine biz ne diyorum? Bu oranın orantı sabitine daha doğrusu ne diyelim? K diyelim. Buradan orantı konusundan da biliyoruz arkadaşlar. Değil mi? Bunların hepsi birbirine eşit. Orantı sabitine de bir K diyorduk. Bu K dediğimiz burada benzerlik oranı olmuş olacak. Tamam. Benzer iki üçgende aynı açılardan çizilen yükseklik, kenarortay ve açıortay uzunluklarının oranı benzerlik oranına eşittir. Bak bunu daha önceden de söylemiştik. Bu önemli bir özellik arkadaşlar. Tamam. Ama nereden? Aynı açılardan çizilmesi gerekiyor. Aynı açılardan çizilmediği zaman olmaz. Olabilmesi için olabilmesi için ne olması gerekiyordu? Ya bu üçgen eşkenar olursa o zaman problem yok. Veya ikizkenar üçgende eşit açılardan çizilen yükseklikler, açıortaylar falan olursa tamam kabul. Ama bütün üçgenler için aynı şeyi söyleyemiyoruz. Bir çeşitkenar için bunu söyleyemiyoruz arkadaşlar. O yüzden aynı açılardan çizilen yükseklikler, kenarortaylar ve açıortayların oranları benzerlik oranına eşit olacak. Aklınızın bir köşesinde bulunsun. Şimdi benzer iki üçgenin çevreleri oranı benzerlik oranına eşittir. Bak bu da önemli bir özellik arkadaşlar. Çevreler oranı benzerlik oranına eşittir. Daha ileriki konularda alan konusunda da öğreneceğiz. Benzerlik oranı benzerlik oranının karesi alanların oranını verecek arkadaşlar. Tamam mı? Ama çevrelerinin oranı benzerlik oranına eşit olmuş oluyor. Bu da önemli bir özellik. Şuna da bir yıldız atalım.
Birinci örneğimize bakalım. Deneyebilirsin, deneyebilirsin. A B C ve D E F birer üçgen. Bakın altmış dereceler verilmiş, kırk dereceler verilmiş. Yukarıdaki verilenlere göre diyor A B çarpı D F bölü E F çarpı A C oranı kaçtır? A açısını bulabilirim. altmış ile kırkı toplarsam yüz. Dolayısıyla arkadaşlar buraya seksen derece kaldı. D E F üçgeni de benzer olarak altmış ile kırkı toplarsam yüz. F açısında da seksen kalmış oldu. Şimdi bütün açıları eşit, değil mi? O zaman burada bir benzerlik oranından söz edebiliriz arkadaşlar. Benzerlikten söz edebiliriz. Bu benzerlik oranı da ne olsun bilmiyorum ya. Benzerlik oranı benzerlik oranı K olsun diyelim. K olsun. Dolayısıyla bak bu benzerliğe başlarken var ya, hangi üçgenden başladın çok önemli. Hangi üçgenden başladın o çok önemli. İlk başta mesela buradan başlıyorsan buradan devam edeceksin. Buradan başlıyorsan buradan devam edeceksin. Bak sıralama buradan. Önemli, çok önemli yani. Şimdi e, arkadaşlar B, A B uzunluğu şu mu? A B uzunluğu yani altmış derecenin karşısı. Bak burada altmış derecenin karşısı ne? E F. Dolayısıyla, dolayısıyla A B'nin E F'ye oranı, benzerlik oranı K olsun dedik ya. Dolayısıyla K olmuş olacak. Şimdi D F'ye bakıyorum. D F kaçı, neyi gören arkadaşlar? kırkı gören. O zaman burada kırkı gören ne? A C. Bak ben şimdi buradan başladım ya arkadaşlar. O zaman buradan devam edeceğim. A C bölü burada kırkı gören D F. E bu da K olmalı benzerlik oranı. Tamam. Şimdi arkadaşlar bak şurada A B bölü E F. Buna biz ne dedik? K demedik mi? Evet. Burada ne, ne var? D F bölü A C. He, A C bölü D F K ise D F bölü A C de bunun tam tersi. E bunun tam tersi de arkadaşlar o zaman bir bölü K olmaz mı? bir bölü K olmuş olacak. K'lar birbirini götürürse ne gelecek arkadaşlar cevap? bir gelmiş olacak. Tamam. Örnek ikiye bakalım. A B C ve D E F birer üçgen. Çevre A B C ve çevre D F, D E F'nin oranı neymiş arkadaşlar? iki bölü üçmüş. Tamam. Ve E F uzunluğu sekiz olarak verilmiş. A B C ve D E F benzer üçgenler olduğuna göre diyor X kaçtır diyor. Şimdi arkadaşlar biz biliyoruz ki benzerse çevrelerin oranı benzerlik oranına eşittir. E çevrelerin oranı neymiş arkadaşlar? iki bölü üçmüş. A B C üçgenine D E F üçgenine oranı. Şimdi o zaman A B C'den ben başlayacağım. Doğru mudur? A B, A B C şurası bak sağ taraftaki. A B C'den başlayacağım. Şimdi burada arkadaşlar bu üçgenler benzer ya. Tamam. O zaman birinci sıradaki açıların ne olacak arkadaşlar? Açılarda burada sıralama önemli olacak. A açısıyla D açısı birbirine eşit olacak. A açısı burada ne? Alfa olsun. O zaman D açısı da ne olacak arkadaşlar? Alfa olacak. Ben burada A B C'den başladım mı? Evet. A B C üçgeninde alfanın karşısı ne? X. Burada arkadaşlar D E F üçgeninde alfanın karşısı ne? sekiz. Bu ne olacak? Benzerlik oranına eşit olacak. E benzerlik oranı ne? Çevrelerin oranı da benzerlik oranına eşit değil mi? Çevrelerin oranı da arkadaşlar iki bölü üç. Bakın önce A B C'den başladık ya. O yüzden böyle oldu. Dolayısıyla buradan içler dışlar çarpımı yapacak olursam Ne olacak arkadaşlar? X on altı bölü üç gelmiş olacak. Tamam. Örnek üçe bakalım. A B C D bir dikdörtgen demiş. Bakın burada açılar verilmiş. Noktalı ve çizgili açılar var arkadaşlar. dört ve dokuz şekil üzerinde gösterilmiş. X kaçtır diyor. Şimdi bak buradaki noktalı açıya ben alfa diyecek olursam buradaki noktalı açı da alfa olacak. Çizgili açıya beta diyecek olursam çizgili açı da beta. Otomatikmen arkadaşlar şu üçüncü açıya teta diyecek olursam diğer üçüncü açılar da otomatik olarak birbirine eşit olacak. Teta olacak. Şimdi şuradaki üçgen, şuradaki üçgen ve şuradaki üçgen nasıl? Benzer üçgenler arkadaşlar. E nereden anladık? E bütün açılar birbirine eşit ya. E dolayısıyla e, burada bak şu üçgenden başlıyorum. O zaman hep bu üçgenden devam edeceğim. Beta'nın karşısı ne? dört. O zaman şuradaki üçgende beta'nın karşısı ne? X. dördün x'i oranı eşit olacak. Neye? Buradaki alfanın karşısı ne? Buradan başladım ya, hep buradan başlayacağım. X. Burada alfanın karşısı ne? dokuz. İçler dışlar çarpımı yaparsam x kare eşittir dört kere dokuzdan otuz altı gelecek. E her tarafın karekökünü aldığım takdirde x ne olacak arkadaşlar? Mutlak değerli olarak çıkarmam lazım. X kök otuz altı altı olarak çıkacak. Bak x burada altı veya x buradan eksi altı olabilir. Fakat biz uzunluktan bahsediyoruz. Uzunluk negatif olamaz. Dolayısıyla x ne çıkacak? altı çıkmış olacak arkadaşlar. dörde bakalım. A B C üçgen. Bakın noktalı açılar var. dört ve sekiz. Buna göre x kaçtır diyor. Şekilde gösterilmiş zaten. Bak buraya alfa diyecek olursam burası da ne olacak? Alfa olacak. Şimdi şuradaki B D C üçgeni ile büyük üçgendeki A B C üçgeninde ortak açılara bakacağım arkadaşlar. Var mı ortak açı? Vallahi var. Neresi var? Şu C. C açısı. Oraya da beta diyeyim. Gerçekten de B C D üçgeninde beta açısı, bak C açısı beta. A B C üçgeninde de C açısı yine beta. Ortak açı burası. Dolayısıyla diğerleri üçüncü açı ne? Buraya da teta diyeyim. O zaman büyük üçgende A B C üçgeninde alfa var, beta var. Üçüncü açı da burası değil mi? A B C üçgeninden bahsediyorum. Tamamı da ne olacak? Teta olmuş olacak. Şimdi benzerliğimizi yazalım. Hangi üçgenden başlayacaksın? Küçükten mi büyükten mi? Hiç fark etmez. Küçükten başlıyorsan hep küçükten devam edeceksin. Büyükten başlıyorsan hep büyükten devam edeceksin. Biz küçükten başlayalım. Bakın teta'nın karşısı ne? X. Büyük üçgende teta'nın karşısı şu değil mi? Tamam. sekiz artı dörtten on iki gelecek. Küçükten başladık ya şimdi arkadaşlar. Hangi kenarı veriliyor? Bakın alfanın kenarı verildiği için e, buradan başladım. Beta'nın kenarı boş ya. B D uzunluğu. O yüzden betalardan başlamıyorum. Şimdi alfa dört. E, burada büyük üçgende alfanın karşısı da x değil mi arkadaşlar? Tamam. Buradan yine içler dışlar çarpımı yaparım ben. E, x kare eşittir on iki çarpı dörtten kırk sekiz gelecek. Her tarafın karekökünü alıyorum. Dolayısıyla kare ile karekök birbirini götürdü. X geldi. Bunu da arkadaşlar on altı çarpı üç olarak yazabilir miyim? Evet. E on altı dışarı dört olarak çıkar. üç içeride kalacağından dolayı x'i dört kök üç olarak bulmuş oluruz. Tamam.
Örnek beşe bakalım. Mantık hep aynı. Bakın ikiler verilmiş, altı verilmiş, x nedir diyor. Şimdi buradaki çizgi açılara ne diyeceğim? Alfa diyeceğim. Az önceki üçgende olduğu gibi arkadaşlar bu üçgenle bak A E D üçgeni ile şuradaki büyük üçgen arasında ortak bir açı var mı? Var. Hangi açı? Bak şuradaki A açısı değil mi? Şuraya ben beta diyecek olursam. Bakın gerçekten de A E D üçgeninde A açısı beta, A B C üçgeninde büyük üçgende de A açısı yine beta. Ortak açı beta. O zaman üçüncü açıları da ne diyelim? Teta diyelim. O zaman bak A B C üçgeninde üçüncü açı da burası değil mi? Burası da ne olacak? Teta olmuş olacak arkadaşlar. Şimdi e, burada belli olan kenarlardan, uzunluklardan bahsedelim. Küçükten başlayacağım, büyükten mi? Hiç fark etmez. Küçükten başlayalım. Alfa ne? iki. Alfanın karşısı. Büyük üçgende alfanın karşısı bu değil mi? altı artı ikiden sekiz geldi. Eşittir. Küçükten başlamıştım arkadaşlar. Bak bu sefer teta'nın karşısı var ya, altı, oradan başladım. Büyük üçgende teta'nın karşısı, bak sakın x deme. Teta'nın karşısı büyük üçgende tamamı, A C'nin tamamı. Yani x artı iki arkadaşlar. Sadeleştirmelerimizi yapalım. E, ikiye bölerim bir, sekizi ikiye bölersem dört. İçler dışlar çarpımı yaparsam bir ile x artı ikiyi çarptım. X artı iki, dört ile altıyı çarptım. yirmi dört. ikiyi diğer tarafa attım. X'i dolayısıyla yirmi iki olarak bulmuş olduk. altıya bakalım. Evet, altıya bakalım arkadaşlar. A B C ve D C E birer üçgen. Bakın şuradaki çizgili açılar birbirine eşittir. altı, dört ve dokuz verilmiş. Buna göre x kaçtır diyor. Şimdi hemen şuradaki çizgili açılara ne diyelim? Alfa diyelim arkadaşlar. Alfa diyelim. Tamam. Şimdi şuraya da şuraya da ne diyelim? Bakın beta diyelim. Beta diyelim arkadaşlar. Anlaştık. Hatta şuradaki üçüncü açıya da üçüncü açıya da ne diyelim? Bak şuradaki açıya da teta diyelim. Niye böyle dedik? Şu üçgenin iç açıları toplamı alfa, beta ve teta değil mi? Alfa, beta ve teta'nın toplamı ne? yüz seksen. Bak şurada da bir doğru açı var ya. Burada da arkadaşlar ölçüsü toplamı yüz seksen. Yani üçgenin e, iç açıların ölçüleri toplamına eşit olacak. Alfa var, beta var. Eksik olan hangisi var arkadaşlar? Açı teta. Çünkü alfa, beta, teta'nın toplamı yüz seksen ya. Tamam. O zaman burası da ne oldu? Teta olmuş oldu. Alfa, teta ne eksik? Beta eksik değil mi? Alfa, beta, teta'nın toplamı yüz seksen ya. Anlaştık. Şimdi bütün açılar birbirine eşit oldu mu? Oldu. Ne yapacağız? Benzerlik oranını yapacağız. Nereden başlayalım? Diyelim ki buradan başlayalım. Belli olan, kenarları belli olan üçgenlerden başlayacağım. Bak beta'nın karşısı burada belli. dört. O zaman burada beta'nın karşısı ne? X. Şimdi buradan başlamıştım ya. Bak burada şimdi teta'nın karşısı var. altı. Burada teta'nın karşısı ne? dokuz. Anlaştık. Şimdi Şöyle e, sadeleştirmeler yapalım. üçe bölersem iki, üçe bölersem üç. ikiye bölersem bir, ikiye bölersem iki. İçler dışlar çarpımı yaparsam x ile biri çarptım x, iki ile üçü çarptım altı gelmiş oldu. Bak bu biraz güzel yıldız attım buna. yediye bakalım şimdi. A B C bir eşkenar üçgen. O zaman ne yapacağım? Açılarının altmış olduğunu yazacağım arkadaşlar. Ve kenar uzunlukları, bak işime yarasın ya da yaramasın bu hamleleri yapıyorum arkadaşlar. Tamam. Sen de yapacaksın. E F uzunluğu F D uzunluğuna oranı üç bölü ikiymiş. Dolayısıyla katları da olabilir tabii ki. E F uzunluğuna ben üç K diyecek olursam F D uzunluğu da iki K olmuş olacak. Tamam. X kaçtır diyor. Şimdi ben şöyle diyeyim arkadaşlar. Şuraya alfa diyeyim. Şuraya da beta diyeyim. Şu üçgende alfa ile beta'nın toplamı yüz yirmi olmaz mı? altmışı burada ya, yüz yirmi olacak. Tamam. Şimdi arkadaşlar o zaman şöyle diyelim. Burası beta ya. Şuraya ben alfa desem ayıp olur mu? Olmaz. Niye? Burada da çünkü alfa ile beta'nın toplamı ne olacak arkadaşlar? yüz yirmi olmuş oluyor. Öyle değil mi? O zaman ben buraya alfa diyebiliyorum. Anlaştık. Şimdi arkadaşlar bak şuradaki üçgende alfa beta altmış değil mi? Alfa, o zaman şuraya beta diyeyim ki alfa beta altmış olsun. Alfa beta altmış ve alfa beta altmış şu üçgenler. E o zaman kenarları eşit. Bunun üçgenler arasında ben benzerlik yapabilirim. Hangi üçgenden başlayalım? Bu defa sağ taraftakinden başlayalım. E, kenar uzunlukları belli olanlardan başlıyorum. Alfanın karşısı belli ya, altı. Burada alfanın karşısı x. Bak şu sağdaki üçgenden başlamıştım. Neresi belli? altmışın karşısı belli. Ne? iki K. Burada altmışın karşısı belli. Ne? üç K. Dolayısıyla K'lar burada birbirini götürecek arkadaşlar. ikinin üç katı, üçün de üç katı ne olacak? X'i buradan dokuz olarak bulmuş olacağız. Buna da yıldız atabiliriz. sekize bakıyorum şimdi. A B C dik üçgen demiş. Bak benden önce deniyorsun ha bunları. Yapabilirsin artık yani hepsini. yedi, sekiz ve altı. X kaç derecedir? Şimdi doksanlar var. O zaman ne yapıyorduk biz? Alfa, beta açılarını yazıyorduk. Şimdi ben buraya alfa diyecek olursam arkadaşlar, alfa diyecek olursam A B C üçgeni ile D E C üçgeninde ortak açı hangisi? C açısı. Değil mi? Bak buraya beta dedim. Alfa, beta doksan. Büyük üçgende de doksan var, beta var. O zaman şurası ne olması lazım? Alfa olmak zorunda. Şimdi açıların eşit olduğunu yazdık. Kenarlar arasında benzerlik yapalım arkadaşlar. Küçük üçgenden başlayalım. Küçük üçgende bak doksanın karşısı ne? yedi. Büyük üçgende doksanın karşısı ne? sekiz artı altıdan on dört gelmiş oldu. Küçükten başladım ya. Hangisi belli? Bak alfanın karşısı belli. altı. O zaman büyükte de alfanın karşısı ne olacak arkadaşlar? X artı yedi olmuş olacak. Sadeleştirmelerimizi yapalım. yediye bölersem bir, on dördü yediye bölersem iki. İçler dışlar çarpımı yapıyorum. bir ile x artı yediyi çarptım. X artı yedi. iki ile altıyı çarptım. on iki. yediyi sağ tarafa atacak olursam on ikiden yedi çıkarsa x'i beş olarak bulmuş oluruz. Tamam.
Dokuzuncu sorumuza bakalım. A B C ve E D C birer dik üçgen demiş. B E C doğrusal, yani aynı doğru üzerinde bulunan noktalar demiş. B D, E D, C D bakın şu doğru üzerinde bulunuyor. B E uzunluğu on iki, altı ve sekiz şekil üzerinde gösterilmiş. X ne kadardır diyor. Bakın birden fazla doksan derece var. Dolayısıyla alfa beta açılarına dalacağım. Alfa buraya beta dedim. Dolayısıyla alfa ile beta'nın toplamı ne olacak burada? doksan olacak. E burada bir doksan var. O zaman şuraya alfa yazayım ki alfa ile beta'nın toplamı doksan gelsin. E, alfa ile beta'nın toplamının doksan gelebilmesi için bu üçgende de buranın ne olması lazım? Beta olması lazım. Şimdi A B E üçgeni ile E C D üçgeni benzer üçgenler oldu mu? Kenarlarının pardon e, açılarının aynı olduğunu gördük. Dolayısıyla benzerlik yazabiliriz. Şimdi hangisinden başlayalım? Diyelim ki bu üçgenden başladım. Beta'nın karşısı ne? on iki. Diğer üçgende beta'nın karşısı ne? sekiz. Şimdi soldan başladım ya, yine devam ediyorum. Şimdi alfanın karşısı belli. O yüzden x yazdım. Burada alfanın karşısı ne? altı. Sadeleştirmelerimizi yapalım arkadaşlar. dörde bölersem üç, dörde bölersem iki. Bak ikinin üç katı altı, üçün üç katı ne olacak? dokuz olacak. Ya da normal içler dışlar çarpımı yap. Hiç fark etmez. Tamam. Atıyorum yıldız. Bak bu şekil çok kullanılır. Bu şekli aklının bir kenarında tut. Evet, geldik onuncu ve bugünün son sorusuna. A B C bir dik üçgen demiş. Bakın dörtgen verilmiş. Diklikler verilmiş zaten. ikiye altı var. X nedir? Arkadaşlar doksanlar havada uçuyor. Ne yapacağız? Hemen alfa, şuraları alfa diyeceğiz. Bakın doksan ise şurası da doksan değil mi? Ben şuraya beta diyecek olursam. Alfa ile beta'nın toplamı şimdi doksan değil mi? Evet. Bak bu şurada bir doksan var. O zaman ben şuraya alfa diyeyim ki alfa ile beta'nın toplamı doksan olsun. Şuranın tamamı doğru açı ya. Dolayısıyla ölçüsü yüz seksen derece olacak. Tamam. Burası alfa ise o zaman bak buraya beta dedim. Burası doksan. Bak burası alfa geldi ki alfa ile beta'nın toplamı doksan olsun. Buradaki üçgende de bakın şurası doksan ise burası da doksan. Alfa ile beta'nın toplamı doksan gelsin diye C açısına da beta dedim. Şimdi şurası x'e. Karşısı tam şurası da x değil mi? Evet. Şimdi bir sürü alfa beta var. Değil mi? Tamam. Alfa beta doksan üçgenleri var arkadaşlar. Anlaştık. Peki hangi ikisini seçeceğim ben? Tabii ki kenar uzunlukları hangisinin biliniyorsa o üçgenleri seçeceğim. Bak şuradaki üçgende iki tane kenar uzunluğu biliniyor. X ve iki. Buradaki üçgende de iki tane kenar uzunluğu var. Bak şuradaki üçgene bakıyorum. Kenar uzunlukları hiç belli değil. O zaman burada benzerlik oranı yapmam saçma olur, değil mi? Ama şimdi şuradaki üçgenden başlıyorum. Alfanın karşısı ne? X. Buraya bakıyorum, alfanın karşısı ne? altı. Soldan başladım ya, soldan devam ediyorum. Beta'nın karşısı ne? iki. Burada beta'nın karşısı ne? X.
Dolayısıyla içler dışlar çarpımı yapıyorum. X ile x'i çarparsam x kare, iki ile altıyı çarptım on iki. Şimdi ben x'i arıyorum arkadaşlar. Benim elimde x kare var. O zaman ne yapacağım? E, kareden kurtulmak için her iki tarafın karekökünü alacağım. Kare ile karekök birbirini götürdü. X kaldı. Şu sağ taraftaki ifadeyi de dört çarpı üç olarak yazdım. dört dışarı iki olarak çıkacak. üç kalacak arkadaşlar. Dolayısıyla x'i iki kök üç olarak bulmuş olduk. Tamam. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bol bol ders çalışmayı unutmayın.